9 yıldır bu iş yerinde emek veriyorum. Yalnız maalesef sendika sürecinden sonra işveren bizi kod 49'da işten attı. Tazminat hakkımızı bile burada bertaraf etti. Yani tabii ki bizler bu iş yerinin emekçileriyiz. İşimizi seviyoruz, gücümüzü seviyoruz. Bu anlamda tabii ki içeride çalışma koşullarını da düzeltmek için işverenle sürekli bir pazarlık ve diyalog halindeydik. Ya bu şekilde atılmamız bize bir reva değil. Burada emeğimiz var, yani yıllardır bu iş yerinde çalışıyoruz. 2022 yılından beridir bir sendika mücadelesi veriyoruz. Yaklaşık 2,5 yıl oldu. İşveren burada maalesef yargı hakkını kullandı. Bu hakkı kullanırken de yetkisiz mahkemeye yetki itirazında bulunarak süreci uzatmaya çalıştı. Velev ki 2,5 yıl sonra yargıyı da kazandık. Nisan 17 itibariyle toplu iş sözleşmesi masasına oturduk. Yaklaşık 4 toplantı gerçekleştirildi. Belli başlı 50'ye yakın bir madde geçti. Burada tutanak altına alındı. Son toplantıya katılmama kararı aldılar. Arabulucu sürecinde de maalesef bir anlaşmaya varamadık. Genel merkezimizle ve şubemizle beraber 19 Eylül itibariyle de grevimizin birinci gününü bugün başlattık. 10 arkadaşımız işten atıldı. Benim gibi, ben baş temsilci ve iki temsilci olmak üzere. Kod 46 ve kod 49'dan insanların burada emeğini, çalışmalarını görmezden geldi işveren. Şu anki süreçte tamamen ben sendikayı istemiyorum. Sendikayı buraya sokmam. Yani işçilerin kullandığı bu anayasal hakkı bertaraf etmeye çalışıyor. Burada anayasaya uyan biziz. Tamamen kanunlar üzerinden yürüyen biziz. Yalnız işveren maalesef bu hakkımızı tanımıyor. İşverene de buradan tabii çağrıda bulunmak istiyoruz. Bizler işimize gücümüze dönmek istiyoruz. İşbaşı yapmak istiyoruz. Tekrardan toplu iş sözleşmesi masasına çağırıyoruz kendisini. Bu süreci bir an önce çözmek için iki taraf sükunet halinde hareket edeceğiz. İnşallah da kazanımla sonuçlanacak. Tabii ki bugün bu alanda sadece Petrol İş değil, diğer sendikalar, sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler de alana bugün destek için geldiler. Bu sadece As Plastik için burada verilen bir mücadele değil. Aslında Türkiye işçi sınıfı adına burada bir kazanım elde edersek bu bir örnek olacak diğer iş yerleri açısından. Bugün tabii ki ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıları sadece As Plastik işçisi değil, bütün işçiler yaşıyor. Bu anlamda bütün toplumsal kuruluşları, sivil toplum kuruluşları da alanımıza bize destek vermeye çağırıyoruz. Umarım mücadelemiz kazanımla sonuçlanacak.
Sadece biz sizinle çalışmak istemiyoruz dediler. Bunu bana ilettiler. Ben de teşekkür ettim. Hiçbir gerekçe sunmadıkları için. Ondan dolayı da %35'lik bir zam diliminde bulunduk kendisinden. Ayrıyeten içeride sağlık ortamı fazla düzgün olmadığından özel bir sağlık sigortası istedik. Banka promosyonlarımızı istedik. Bundan dolayı oturumlara oturdu ama 5. oturuma katılmadı. Oturumlarda da maddi yönden hiçbir şekilde hiçbir anlaşma sağlanmadı. Bundan dolayı da toplu iş sözleşmemiz zaten arabulucu da bir netlik kazanmadı. Bugün de zaten grev günündeyiz. Birinci günündeyiz.
Şu anda burada ilk önceliğimiz atılan işçilerin geri işe alınması, ikincisi de toplu iş sözleşmesinin imzalanması. Barış huzurunda tekrardan aynı şekilde devam edilmesi.
Geçen 7. ayın 29'unda beni yukarı çağırıp beni sevmediğini ve sevemediğini söyledi. Bu yüzden ben de hani beni işten attı. 25'e 2 kod 46'dan beni işten attı. Hani nasıl onun açıklanacak bir yanı yok ki zaten kod 46 yani hırsızlık, yani aşağılayıcı bir kod. Burada genel şimdi şube başkanımız olsun, genel şube olsun sürekli burada toplantı halindedir. Hani beni tekrar iş yerine geri almak için. Ama bir türlü anlaşma olmadı. Beni içeri almadılar. Ve o süreçte de 9 arkadaşımız daha atıldı işte. Onlarla birlikte direniş çadırımızı kurup direnişe başladık. Yani çağrım şu, buradaki arkadaşlar, işten atılan arkadaşlar tekrar işine başlasın. Toplu iş sözleşmesi yapılsın, huzurlu bir şekilde çalışalım.